Birinci tema, birey ve toplum. Fısıltı şarkısı. Günlerden bir gün Gürgür'ün annesi hastalandı. Yine de Gürgür'e bakmak için yataktan kalktı. Çok yavaş yürüyorsun diye bağırdı Gürgür. Neyin var? Sanırım grip oldum dedi annesi. Kendimi iyi hissetmiyorum ve senin bağırman da hiç iyi gelmiyor. Sessiz de konuşabilirim dedi gürgür. Ama bunun anlamı olmaz. Çünkü o zaman kimse beni duymaz. Sessiz konuşursan bu benim için nimet olur. Özellikle de şimdi kendimi iyi hissetmezken. Ama senin sessiz konuşabildiğine inanmam zor. Çünkü sen ilerideki mesleğin için alıştırma yapıyorsun. İleride ne olmak istediğimi bilmiyorum ki, diye bağırdı gürgür. Ben biliyorum ama, dedi annesi. İtfaiye arabası sireni. Öyle bir meslek olduğunu bilmiyordum, dedi Gürgür. Annesi ekmek kutusundan ekmek çıkardı. Ekmeğin üstüne ne istersin? Ben sandviç yapabilirim, dedi Gürgür. Sen git koltuğa uzan, çünkü hastalar öyle yapar. Ben sana bakarım. Becerebilir misin? Tabii ki becerebilirim. Ne sanıyorsun? diye bağırdı Gürgür. İşe koyuldu ve buzdolabının kapağını açtı. Annesi yukarıdan yumuşak bir battaniye getirip koltuğa uzandı. Beklemeye koyuldu. İşte Gürgür elinde büyük bir tepsiyle yavaş adımlarla geliyordu. Çok dikkatliydi çünkü hiçbir şey düşmemeliydi. Tepsiyi masaya koydu. "Hele bak," dedi annesi, "lezzetli bir peksimet. Tereyağını kendim sürdüm." dedi Gürgür. Bir bardakta portakal suyu." dedi annesi. "Kendim doldurdum." dedi Gürgür koltuğun kenarına oturarak. "Şimdi sana bir şarkı söyleyeceğim. Çünkü insan hastalandığında birinin şarkı söylemesi gerekir." "Doğru." dedi annesi. "Ya da ona kitap okuyabilirsin. O da olur." "Hayır, ben fısıltı şarkısı söyleyeceğim." dedi Gürgür. "Fısıltı şarkısı mı?" diye sordu annesi. Bunu daha önce hiç duymadım. Hem sen sadece bağırabiliyorsun. Fısıldayamazsın ki. Gayet de fısıldarım. Ama sadece dinleyen kimse olmadığında. O zaman çok sessizce söylerim. Dinle bak. Sonra Gürgür çok alçak sesle mini mini bir kuş donmuştu şarkısını söylemeye başladı. Senin o kadar alçak sesle söyleyebildiğini bilmiyordum dedi annesi. Bana bu kadar iyi bakabileceğini de bilmiyordum. Kendimi şimdiden daha iyi hissediyorum. Bir sürü şey yapabildiğimi görüyorsun işte." dedi gürgür. "Evet, kabul etmeliyim." dedi annesi. "Belki de sen her şeyi yapabilirsin." "Bazen ben de öyle düşünüyorum." dedi gürgür. "Ama yine de itfaiye arabası sirenini olmayı tercih etmem." "Ya, öyle mi? Ambulans sireni." dedi gürgür düşünceli düşünceli. "Evet," İşte güzel bir meslek diye buna derim. Sonra birlikte koca bir bardak portakal suyu içtiler. Çünkü biraz hasta bir anneyle bir ambulans sireni yaklaşık aynı miktarda susarlar. İşler böyledir. Ted van Lisbon. Gürgür